Her evde bulunabilecek çok basit ve sıradan malzemelerle karışık bir kolaj yapımı için hepinize merhabalar, selamlar kıymetli arkadaşlar. Her yaş düzeyine uygun bu çalışma ile aile içi iletişiminizi geliştirebilir, harika bir şekilde kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Çalışmamızın detayları için paylaşımımızı sonuna kadar izlemeyi, kanalıma destek olmak için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Tablomuzun genel görünümünden son detayları sizlerle paylaşıyorum. Yakınlaştırarak ayrıntıları görmenizi istiyorum. Oldukça güzel, sıra dışı bir çalışma oldu. Ortaya çıkan bu muazzam görüntü için birbirinden çok farklı malzemeler kullandık. Gazoz kapağından eski dantellere kadar. Ama her biri ayrı bir işleve sahip oldu. Çocuklarımız ve bizler de bazen çok farklı mizaç özelliklerine sahipken bir aileyi çok güzel bir şekilde tamamlayan yanlara sahip olabiliriz. Ya da kendi içimizde bazen çok celalli ve hırçın, bazen çok dingin ve içe dönük hallerimizle kendimiz oluyoruz. Önemli olan hangi duyguyu nerede kullanmamız gerektiği ve duygularımızın arkasındaki sebepleri görmek ve görebilmek.
Çocuklarımızın da duygularını bastırmak yerine onların nedenselliklerini anlayarak yollar gösteren rehberler olabilmek ümidiyle, sevgiyle ve huzurla kalın.